Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sizi tanıyalım mı biraz?
Evet, duymadım pardon.
Sizden, e, siz biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Kendimden bahsedeyim. Evet. <laughs> O da güzel. Medya ödülleri herhalde bugün Altın Medya ödülleri. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, bu geceyi hazırlayanların hepsine, herkese teşekkür ederim. İnşallah iyi bir gece olur umarım.
İnşallah. Peki Nuri Bey, bugün hangi kategoride ödül alıyoruz?
Vallahi herhalde duayen, bu işin duayeni olarak ödül verecekler. Ee, böyle bir şey de düşündükleri için kendilerine ayrıca teşekkür ederim.
Bizler size teşekkür ediyoruz. Sizi çok şık görüyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok
O zaman sizi mutlu bir şekilde Kırmızı Halı'dan geceye uğurluyorum.
Efendim,
Ve yine çok efsane bir isim Emre.
duayen bir isim
Ben kendisiyle sinema filmlerinde de rol aldım. O yüzden kendimi çok da şanslı hissediyorum. Yeşilçam'ın efsane aktörlerinden biri. Hala da efsane olmayı sürdürüyor.
ve bütün kuşaklar tarafından da bilinmesi ayrıca çok önemli bir şey.
Bu çok çok önemli bir şey ki şu anda Z kuşağı dediğimiz o kuşak da kendisini çok seviyor. Büyük alkışlar Türk sineması duayen ismi Nuri Alço için gelsin.
Bu şarkı değil mi? Bir kuşağın zaten aklına kazınmıştı ama hala bunu ne zaman duysak siz aklımıza geliyorsunuz.
teşekkür ederim. Öncelikle tüm misafirlere hoş geldiniz diyorum. Ne güzel bir kalabalık, ne güzel bir ortam. Tabii bu, bu gecenin mimarına çok teşekkür ediyorum ve ekibine böyle bir ödüle layık gördükleri için. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum herkese. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz sevgili Nuri Alço.
Çok teşekkürler Nuri Alço. Alkışlarla uğurluyoruz kendisini.